Sonra tanışmamız şöyle oldu. Ben üniversite birinci sınıftayken iki arkadaşım da var, beraber geziyorduk. Bir arkadaşımızın dayısının dükkanına, mağazasına uğradık. İşi varmış onun. İşte dayısı bizleri görünce demek biraz gözünü kestirdi herhalde. Akşam da arkadaşlarımla bize buyurun dedi. Ben tabi buyurun deyince zannediyorum ki çaya, kahveye bir şeye çağırıyor. Meğer dersmiş. Dersten haberimiz yok. İşte akşam buyurduk dediği gibi rahmetlinin. İşte gittik eve. Hocam, kırkıncı hocam ders yapıyor. Bir kardeş okuyor. Ders bitti. Ders bitmesine yakın bir iki üç dakika kala demek ayarlıyor ona göre. Bir abi içeri girdi. Rahmetli Hacı Musa abi. Elinde bir torba. İçeri girdi, oturdu. Torbayı açtı. Küçük risaleler. Yere serdi şöyle. Herkes alacağı risale aldı. Ben de yirmi üçüncü söz aldım. Onun için yirmi üçüncü sözden ders dediler, mutlaka kabul ederim. Çünkü <laughs> ben ilk mürşit dersim odur. Sonra topladı paralar ve gitti. Daha sonra anladım ki meğer yasakmış bu, bu toplantılar. Abi de kitaplar yakalanmasın diye son dakikada geliyormuş. Kitap para topluyor, hemen gidiyormuş yani. İlk tanışmamız böyle yasak ortamında oldu. Elhamdülillah o günden bugüne Türkiye çok değişti. Elhamdülillah çok çok değişti. Allah'a ne kadar hamd etsek az.